Değerli izleyiciler, bugün de hep birlikte Bigadiç ormanlarındayız. Birkaç günlük sağanak yağışın ardından hava açınca mantar toplamak için ormana gitmeye karar verdik. Bu güzel pazar günü bakalım bizi neler bekliyor. Hep birlikte göreceğiz. Sık çam ormanı içerisinde zorlanarak ilerliyoruz. Gezgin 10 önde, Gezgin SMM arkada ormanda mantar aramaya devam ediyoruz. Kemal, hemen buraya bak. Burada bazı mantarlar var. Ormanın içerisinde ilerlerken ilginç çam ağaçlarıyla karşılaşıyoruz ve bunları da sizlerle paylaşmak istiyoruz. Evet, bayağı yorucu bir parkurdan sonra hedefimize vardık fakat bulunduğumuz mevkide pek de mantara rastlayamadık. Gezgin SMM ve Gezgin 10 Bigadiç dağlarında aradığı mantarları bulamadı. Kemal Bey mantarların piri ama bugün şansımız yok Kemal. Bulamadık mantar.
Bugün nasibimiz yokmuş.
Evet, bugün mantar yok. Yaklaşık 3 saatlik bir orman yürüyüşünden sonra bugünkü gezimizi burada tamamladık. Bir sonraki gezimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.